Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi efsane bir şey. Burada bir savaş kutusu aldım gitti. Ve Rico Baba. Rico Baba çıktı. Baba. Hop açtım. Çıkmadı. Hop savaş kutusunu açtım. Hadi. Hadi. Ya. Lan da çıkmadı. Omo. Rico. Vay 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 vay. Bunları bari güçlendirelim. Şunu da güçlendirelim. Aa, bakın burada kostümü var. Neyse arkadaşlar, ben gidiyorum ve bye bye.